iki bin on sekiz yılında kalite yönetim sistemi belgelerine sahip tek üniversite idiniz.
Evet.
Diğeri ise kurumsal akreditasyon belgesi oldu. Bunlarla ilgili neler söylersiniz hocam?
Evet. Hasan Bey, kalite e, iyi iddiasının ön şartıdır. Bir kalite süreci takip etmeden iyi diyorsanız nefsinizi övüyorsunuzdur.
Öyle ya, bunun bir belgesi olmaz.
Ve bir belgesi olmalı, bir süreci olmalı. İnsanların ona güvenerek eksiğini görmek fazlasıyla gurur duyacağı bir mekanizmanız olmalı ki iyi miyim, kötü müyüm diye oturup kendi kendinizi değerlendirebilirsiniz. Kalitenin çıkış noktası budur. Ve dünyada hiçbir kurum kalite akreditasyonundan geçmeden kendini iyi demez. Çünkü kalite ne demektir? Herhangi bir kurumun mantıksal işleyişinin garanti altına alınmasıdır. Hayatta mantık yok ise duygular vardır. Duygular her zaman doğru olmak zorunda değil. Kurumların hata yapma şansı yoktur. Hatayı minimuma indirgemeniz gerekiyor. İş gücünden tasarruf etmeniz gerekiyor. Biz hem bütünleşik kalite yönetim sistemiyle hem de AYDEP, e, belki onu da açıklamak gerekecek.
O da
Bu ikisiyle birlikte bir yönetimimizi, biz iyi miyiz, kötü müyüz, yönetimimizi izleyeceğimiz mekanizma kurduk.
sonraki soruda.
Kurduk ama dedi ki bu bizim iyi dememize sebep olmasın. İlk Türkiye Standartlar Enstitüsü'ne iki bin on altıda müracaat ettik. Dedi ki biz bir tasarım yaptık. Bir, bu üniversitenin kaliteli olması için bir mantıksal tasarımımız var. Siz bizi akredite eder misiniz? Türkiye'de ilk defa oldu. Geldiler, hatta genel müdür her yerde de söyler. Dedi ki hocam biz fabrikalara gidiyoruz, ürün belli, herhangi bir nesne. Sizin bu üniversitenin ürünü ne? Dedim kaliteli insan. Bizim ürünümüz kaliteli iş ve kaliteli insandır. Öyle tanımladılar. Bizden sonra seksene yakın üniversite aynen T S E'den akredite oldu. Tabii biz orada bırakmadık bunu. Bütünleşik kalite yönetim sistemine çevirdik. Bu yönetim sistemi o kadar tuttu ki Türk Patent Kurumu'na müracaat ettik, patentini aldık. Ve en sonda e, bakanlığın verimlilik projesine müracaat ettik. Türkiye ikincisi olduk.
Hocam siz bu patent için müracaat ettiğinizde kaçıncı üniversiteydiniz? Yani müracaatı ilk siz yaptınız ama Türkiye'de kurulmuş üniversitelerde
İlk biz. Biz iki bin altıdan sonra kurulan üniversiteyiz. Yaklaşık biz e, bir yüz ellinin falan gerisindeyiz.
herhalde.
Evet, kırk üniversiteydi çünkü. kırkı çıkarsanız
Sizden önce elli altmış yıldır kurulu ülkeler vardı üniversiteler ama ama hiçbirisi böyle bir belgeye
kesin. Daha da yüz yılı geçkin üniversitelerimiz var. Hiçbiri de yok.
Hasan Bey, bizim Ahice, hani programınız var, Ahi Evran-ı Veli meftun burada.
Evet.
Ahilik özgün olmaktır. Anadolu irfanı ve değeriyle kendini aşağılamadan ülkesi için yapacak işe güvenen insanlar topluluğudur. Biz ahice davranmaya çalıştık. Çünkü Hazreti Pir'in o üzerimizdeki şeyi bizi zaten böyle olmaya mecbur tuttu. Biz kendi değerimizle birini taklit etmeden kendi özgün değerlerimizi çıkarabileceğimize inanan bir ekibim var. Ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu inançla işin içine girdik. Sebebi de şu, ya kaliteli olmak için hayatı mantıkla yaşamak lazım. Fakat mantıkla yaşayacak da bir mekanizma gerekiyor. Biz mekanizmamızı kurduk. Ama o kadar tuttu ki patentini aldık. Şu anda dört üniversite bizden almış kalite güvence belgesi olarak, e, sistemi olarak çalıştırıyor. Biz bunu satıyoruz şu anda diğer üniversite.
Siz T S'ye müracaat ettiğinizde diğer üniversiteler ya ne oldu, nereden çıktı bu diye.
Aynen öyle oldu. Ne oluyoruz? Çünkü ben kaliteyi ilk defa burada karşıladım. Ben Yıldız'da da Bologna yaptım. Ta daha öncesinde de iki bin onlardan bu tarafa, hatta Adıyaman Üniversitesi'ndeyken bile kaliteyle ilgili ben YÖK'e gidip gelirdim. Oradan edindiğim deneyim şu oldu. Kalite sistemi olmayan üniversitenin iyisi kendine mahsustur. Görecelidir yani. Ve şu anda YÖKAK kurulunca da bu çok netleşti. Bir kalite sisteminiz yoksa akredite olamıyorsunuz. İşte biz bu iki sistem üzerinden on bir üniversitenin gönüllü olarak müracaat ettiği, bakın bizim e, beraber yarıştığımız Yıldız Teknik idi, Boğaziçi Üniversitesi'ydi. O ligdeydik. on iki üniversiteden iki bin altıdan sonra kurulan devlet üniversiteleri içerisinde beş yıl akredite olan tek üniversiteyiz hala. beş yıllık akreditasyonumuzu AYDEP ve bütünleşik kalite yönetim sistemlerini dizayn edip uygulamaya koyduğumuz için bunu alabildik. Ve şu anda hala bu iki yüz on üniversiteye de genellenecek şekilde devam ediyor. Bütün özellikle kurumsal akreditasyonu almış olmakla uluslararası öğrencilerimizin uluslararası diplomalarında geçerlik, müracaat ettiklerinde de akredite edilmiş kaliteli bir üniversiteyi tercih etmenin huzuruyla öğrencimizin karşısına çıkıyoruz.